PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Benny's'den almış olduğum Comet'i modifiye edeceğiz. Süper modifiye olacak. Geçenki bölümde güzel modifiye olmuştu. Fakat gene yani o bölümün çektim, direkt bu bölümü çekiyorum şimdi. Yani arda arda çekiyorum, hala 25 levelim. Bu arada bölümün adını ve bölümünü söylemeyi unuttum. Herhalde bu 5. bölüm olacak. Aynen öyle. 5. bölümde Comet'i modifiye edeceğiz. Fakat şimdi ben bir bölüm arasında beyler bir şey fark ettim abi. Biz bu oyunun en yüksek binasını ve en iyi garajını almamışız. Ben daha demin aldım. Evet, burası Patates Team Office diye adlandırdım. Abi garaj 3 katlı ve bazı YouTuber'lardan görmüştüm, böyle dönerek aşağı iniyor. Süper bir garaj beyler, haberiniz olsun. Bir sonraki bölüme şu an spoiler veriyorum. Bir sonraki bölüme o garajı tanıtacağım beyler size. Ve bütün araçlarımı, yani bütün değil önemli araçlarımı o garaja getireceğim beyler, haberiniz olsun. Abi süper bir şey ya, ben o garaj var ya. Ben de diyorum abi, hani biz Epic Games'ten alanlar olarak bu oyun Ultimate bir şekilde aldığımız için bütün DLC'leri falan, mesela bir oyuna DLC geliyor ve o DLC'yi biz direkt bize geliyor yani beyler. Yani o garaj DLC olarak geldiği için normal oyunu 170 TL'ye alanlara gelmedi. Fakat Free Games diyorum artık, Epic Games oyunu Ultimate bir şekilde dağıttı. Yani dağıtmıştı daha doğrusu. Evet. İşte oradan bize Ultimate geldiği için bütün DLC'lerle beraber oyuna eklenen bütün DLC'ler otomatikman bize de geliyor. O garajda bir DLC, haberiniz olsun. Neyse abi, bu kadar sponsor yeter. Sponsor ne ya, spoiler yeter. Sponsor. Abi heyecanlıyım, bu araç cidden güzel modifiye ediliyor beyler. Size sadece güzel modifiye edilen araçları yani göz zevkinize göre güzel bir şekilde modifiye edeceğim. Şunu da belirteyim, 25 levelim daha. Yani level falan kasmıyorum daha. İlerleyen levellerde level kasacağım tabii ki de abi. Hadi bakalım, Benny'ye geldik. Benny's garaja geldik, hadi bakalım. Bu arada beyler daha çok GTA 5 online videolar gelmesi istiyorsanız deli bir like bekliyorum beyler sizden.
What am I doing for you?
Terbiyesizlik yapmayın, like atın. Hadi bakalım.
All fixed up.
Şimdi şular beyler. 645 bin lira vererek bakın şimdi. Evet. Abi mükemmel. Cidden mükemmel abi. Abi Porsche Cayman'a benziyor. Ben Porsche Cayman'ı Nefese Most Wanted'da çok severdim. Çok sevdiğim bir arabaydı. Hatta en sevdiklerimdendi. Yani şu an süper oldu. Bayıldım. Evet, zaten 25 leveliz. Şimdi abi ne olur. Güzel iki tane şey ver. Bak ne olur.
Bu daha güzel ya, ciddiyim. Normal halde daha güzel. Sevmedim, sevmedim, sevmedim. İdare eder. Hadi. Sevmedim. Yok abi. Cidden kendi hali daha güzel yani. Of, arkası çok güzel ya. Abi tekerler falan da çok güzel. Ben bu arabanın tekerlerini falan değiştirmem, ciddi söylüyorum. Bakalım. Ben bunu yapabiliyormuşum. Şöyle bakalım. Yani bu güzelmiş biraz. Bu güzelmiş biraz. Tabii ki ileriki levellerde yaparım. Abi ciddi söylüyorum, ben bunu değiştirmem. Tabii ki arkada motoru abi. Bakalım. Hadi bir kez de bunu yapalım. Diğer bölümde önü yapmıştık. Bu bölümde bunu yapalım. Level 1 tabii ki de yapacak bir şey yok. Ay bak bu da çok güzelmiş ama bir dakika şimdi bilemedim ki. Yani of çok güzelmiş. Yok bunlar sevmedim. Abi dışarıya bakıyor ya bunlar. Bunlar dışarıya bakıyor beyler. Bunlar dışarıya bakıyor abi. Kendi egzosu daha güzel ya. Fenders'a geldik. Bakalım neler varmış. Yok ya. Yani bakalım ne ekleniyor orada. Ha bak bu olabilir. Bu güzelmiş hakikaten. Bu güzelmiş. Böyle tırtıklar ekleniyor biraz. Bu ne abi? Eklemesen daha güzel ya. Neyse hadi bunu ekleyelim abi. Yani hiç fark yok. Bakalım neler varmış burada da. Hiç fark yok beyler, ciddi söylüyorum yani. Yemin ederim klasik hali daha güzel. Şimdi her zamanki müziğimizden neredeydi abicim? Bu ne? Ya. Ya daha güzel. Kesinlikle daha güzel abi. Şimdi buraya geldik. Şimdi bu biraz daha yarış arabası falan. O tip olacağı için şunu seç. Ne olabilir? Bunun içi. Şimdi ben bunun içini şeye göre ayarlayacağım. Çok güzel hocam. Şöyle baktığımız şöyle biraz. Heh. Aslında çok güzelmiş ya. Sevdim ben bunu. Karbon da değil. Aa bak bunu işte. Ben de dedim şey olmasın. Ne denir ona? Rally aracı olmasın abi bu. Bak bunları sevdim abi. Ciddi söylüyorum. Bak bunu sevdim. Bunun normal halini sevdim. Güzelmiş. Bir dakika. Bunlar rally aracı bildiğin ya. Normal. Bakabiliyor muyuz? Şöyle bakalım.
Yok ya, alakası yok. Bu daha güzel.
I hope you're happy.
Aynen aynen. İçinde tasarlıyorum. Bu arada beyler biz bir önceki bölüm Karin Sultan'ı aracı açmayı unuttum. Kapılarını falan açmayı unuttum. Bu bölümde unutmayacağım, haberiniz olsun. Abi bunun kendi direksiyonu kat kat daha iyi. Fark etmiyor ya. Beyaz olsun bu. Oo, bu roll cage işte. Bu da yani şey değil ki. Yani hiçbir farkı yok. Şunu koyalım bari. Tamam. Şimdik interior'dan çıktık. Light. Tabii ki de mavi ışıklarımız. Tabii ki de. Bu sefer aracın rengini başka bir renk yapacağım. Bu arada geçen bölüm evet tabii ilk defa araç modifiye videosu çektiğim için bu light'ları eklemeyi unutmuşum. Tam bir noob'um. Şimdi livery'e göre dur dur. Önce livery, hatta dur. Önce bir bitirelim şunları, ondan sonra en son livery'e bakarız abi. Şuradan siyahımızı ekleyelim. Siyah iyidir. Abi ben mat yapacağım ya. Abi cidden yani ben bütün araçları mat yapıyorum abi. Mat hastalık abi, ciddi söylüyorum, hastalık ya. Bir şunları mat yapalım. Şunları mat yapalım abi. O böyle çok güzel duruyor lan araç. Abi böyle cidden çok güzel duruyor ya. Ya boş ver onun kolonunu bunun kolonunu al. Sell değil, skirt. Sevmedim. Abi cidden kendi aracı kendi şeyi daha güzel. Şimdi spoiler geldik beyler. Spoiler bence aracın spoiler gayet güzel ama bakalım bir. Belki daha güzeller var. Şimdi bak bu araca bir kez bu kesinlikle yakışmadı abi. Bak böyle şeyler yakışır işte, drift aracı. Bak cidden bu çok yakıştı. Daha demin şu da çok yakıştı. Herhalde bunu alacağım. Uf. Bu biraz yani. Tamam abi yani. Şu açık olsaydı 31 level açık. Bu açık olsaydı kesinlikle bunu yapardım ama maalesef bu açık.
That's the look.
Yani normal gene. Bunu da direkt şuna verelim. Turbomuz zaten yok. Abi dur şimdi. Windows. Tamam. Şunu da bir verelim. Şimdi abi beyler şimdi Livery'e bir girelim. Hadi bakalım. İnşallah güzel şeyler vardır. Bu ne? Sevmedim. Sevmedim, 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 sevmedim.
Sarı. Sevmedim beyler, ciddi söylüyorum, sevmedim. Hayır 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 hayır, çıkma sakın. Şimdi abi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Livery'de sevdiğim şeyler yok. Aracı gene mat yapacağım. Fakat aracın ikinci rengini çok güzel bir şey yapacağım abi. Bekleyin. Şimdi bu aracın ikinci rengini sarı yapma planındayım. Abi sarı siyah ya da turuncu siyah çok güzel gidiyor. Bak benim modifiye ettiğim, yani boyadığım araçlar genellikle sarı siyah, turuncu siyah ya da mavi beyaz olur. Şimdi bir mavi beyaz deneyelim. Bir mavi beyaz deneyelim. Şöyle biraz daha açık mavi diyecektim ki yokmuş. Tamam, bu güzel. Şimdi şuna bakalım. Abi çok güzel oldu ya. Abi cidden bayılıyorum ya. Bir dakika şimdi. Unutmadım. Unutmadım abi. O çıldıranlar unutmadım abi. Unutmadım. Abi kesinlikle mavi koyarım ki ben buna. Yani gidip beyaz falan koyan da maldır abi bu arada. Mük. Cidden mük abi. Burada bir şey ya, sanki boyamamıştık gibi de. Neydi ya o? Aha, gene Snoop Dogg geldi beyler. Yine şanslısınız bak. Yine şanslısınız. Trim Color muydu ya? Yok. Tamam, geç burayı. Beyler gene Snoop Dogg eşliğinde hadi bakalım aracı yapıyoruz. Süper abi, süper. Şimdi tekerlere geldik. Şimdi şunlar bir bakalım. Ha, bunlar güzel değil ya. Bunlar biraz da şey araçlarına yatıyor bunlar ya. Lowrider araçlarına falan. Şimdi benimki biraz daha offroad da değil, biraz daha sporta mı yatıyor benimki? Aynen, biraz daha böyle sporta yatıyor abi. Bu sportun tekerlerini hiç sevmiyorum. Suva yatıyor abi bizimki. Bak şunu yapmayacağım. Şunu da yapmayacağım. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Kötü kötü. Bak bu olabilir aslında ama bunlar da zaten kilitli. Tünel. Bu ne? Abi aracı kesinlikle. Bak kesinlikle kendi hali 1000 kat daha iyi. Yalnız bu aracı şey. Şimdi böyle yaptık ama. Ha tamam, ben de diyorum aracın, aman araç diyorum, teker rengi niye olmuyor? Yapma abi. Abi kendi tekeri olduğu için olmuyor. Bir dakika beyler, o zaman tekerini biraz daha bu tekere benzer bir şey yapacağım. O yüzden direkt suya giriyorum. Hadi abi güzel bir teker bana. Bak bu olabilir ama olmaz. Ne olabilir abi? Bunlar zaten olmaz. Bu da olmaz. Hadi abi bari sporttan güzel bir şey bulabilir miyim?
Bak bu olabilir aslında ha. Yani bununla bu aslında biraz benziyor gibi. Bunun tekerleri biraz daha kalın. Abi kesinlikle aracın tekeri daha iyi. Bak bu da olabilir ha. Bak bunu gözüm tuttu. Oo. Bu da olabilir. Hangisini yapsam abi kafayı yiyeceğim. Day. Abi çok güzel şarkı. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bu mu? Yoksa hangisi de o ya? Bu mu? 6 mı? 3 mü? Bence var ya aracı kendi tekerine en yakın o. Abi aracı kendi tekeri de çok güzel yalnız da. Bence bu beyler ya. Aracın kendi tekerine çünkü en yakın olan o aynı. Maalesef. Maalesef ki. Çünkü ben bu aracın tekerini beyaz yapmak istiyorum abi. Bakalım mavi uyuyacak mı? Mavi neredesin bebitom? Mavi uyudu lan aslında. Uyudu kanka ya. Bir dakika şuradan şöyle bakalım. Araç artık. Oo. Ama yok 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 yok. Aynen kapalı. Kapalı kapalı. Şimdi tabii ki de buna şey ekleyeceğiz. Atomik yastık olmaz. Olmadan olmaz. Bunun ne olduğunu cidden hala bilmiyorum. Aa, blue var. İşte bu ya. Vallahi işte bu ya. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık ve artık çıkabiliriz beyler. Bence güzel oldu araç ya. Uf, çok güzel oldu oğlum. Abi bak bu levele göre böyle bir araç yapıyorsan. Abi cidden ben çok sevdim. Üf abi var ya tekerlere bayıldım. Ay. Ya sen neysin? Uf abi çok güzel ya. Ay. Abi çok güzel aracın önden görünüşü, arkadan görünüşü süper. Gözünü seveyim ay. Sakın çarpma. Sakın çarpma terbiyesiz. Uf. Abi cidden çok güzel beyler ya. Araç yakıyor abi. Araç gene yakıyor ya. Şurada bir duralım abi.
Abi araç cidden yakıyor beyler. Nasılmış? Yorumlarınızı belirtin beyler. Bence çok güzel oldu ya. Bence cidden çok güzel oldu. Ben bayıldım. Bak bu araca bayıldım. Şurada bir duralım. Hayır. Çizmedik değil mi? Aynen. Bak bu araca ben bayıldım beyler ya. Gözünü seveyim abi. Çok güzel değil mi? Şöyle bir inelim bakalım araçtan. Evet beyler, şu an geri geldim. <clears throat> Aracın kapılarını açamıyorum abi. Normalde M tuşundan açılması lazım. Açamıyorum. Herhalde o Lowrider araçlarında falan mı açılıyor acaba, bilemiyorum. Ama aracın son görüntüsü bu abi ya. Çok güzel değil mi ya? Ben bayıldım beyler. Bak bu aracı beğendim işte. Bak Sultan da çok iyiydi ama bu da çok iyi abi. Kapışır yani ikisi de. Şöyle biraz daha gezelim tozalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ya cidden bayıldım araca. Araç bir de hızlı abi, gözünü seveyim. Üf, abi çok güzel araç, cidden çok güzel. Şöyle biraz daha gezelim tozalım abi. Dediğim gibi beyler, daha çok GTA 5 videolarının gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like bekliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın beyler. Görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtin. İşte araç şöyle olsaymış daha iyi olurmuş, şöyle olsaymış daha iyi olurmuş diye. Allah gitti zaten, neyse. Siz göreceğinizi gördünüz beyler zaten. Araç böyle de güzel. İşte belirtin beyler yorumlarınızı. Görüşler kısmına. Neyse beyler, benden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.